Tamam, ekran geldi bu sefer. Unity ile yapılmış. Ice Water Games. Ha tamam, şimdi sıkıntı olmadı. Bir alt tab yapacağım, gene aynı şey olacak. Olmadı, yok o bir, bir defaya mahsus öyle bir manyaklık oldu ya. İlk defa öyle bir şey gördüm. Geliyor ekrana. Pattern. Bakalım bir oyun yapma sürecinin sanatsal kısmı neymiş? Wake up. Geldi mi ekrana? Oha! Renklere bak. Aa, hemen Unity'deki o oha, okey. Bu, bu şekil diyorsun. Tamam da abi bir options koysaydınız. Sanki Unity'de yapmışsınız da bu motorda biraz detayı yükseltince böyle böyle şeyler oluyor. F P S düşüyor. Takılıyor mu oyun sizde? Ekrana sığmadı. Tabii ki görmemeniz lazım, tamam. Dur, düzeltiyorum. Seks mi? September. Abura nedir? Sürekli uyuyoruz. O benim hayatım gibi işte. İki saat yatıyorum kalkıyorum. İki saat yatıyorum kalkıyorum. Ha, prosedürel map dediği bu. Okey, bayağı random yaratıyor her şeyi. Mesela buradaki merdivenin işi ne ama oyunu böyle işleyince sanat babam oluyor. Ne bu mesela? Hı, koşma şeyim var. Zıplayabiliyorum. Böyle dünyalar içinde dünya gibi bir şey mi? Tamam, buradan ne bulacağız?
Öyle boş. Adamı var ya bu kusturur ha. Ayranı dökersen kusarsın bu oyunda. Bu endless ha. Sürekli böyle map yaratıp duruyor. Prosedürel. Adamlar oyun yapmanın oyununu yapmışlar işte yani. Prosedürel map çıkıyor sürekli karşısına. Bu ne? Böyle şey biraz. Manzara izlemeci aslında olay. Işıklandırmaların etkisi yüksek ama. Etkileşim yok ya. Running Simulator gibi. Yapmak istedikleri şey bambaşka bir şey zaten ya. Öyle herkese satalım, millet alsın oynasın tarzı bir oyun değil belli ya. Yani hikayesiz bir oyun olmasının getirisi var. Bir şeyler keşfetme ümidiyle geziyorsun. Farklı atmosferlerin farklı hissiyatları var. İlginç yani. Ya tavsiye eder miyim? Başka oynayacak hiçbir şey mi kalmadı tabii. Ama bu kafalar iyidir yani. Oyun dünyasında. Ha, şu dumanın olduğu yere gideceğiz. Oyun dünyasında böyle şeyler üretilmese hiçbir zaman yeni janralar bir şeyler çıkmaz yani. Bak yağmur yağmaya başladı. Tamam, gidebildiğimiz kadar hızlıca gidip o kamp ateşini bulalım madem her seferinde. Ortadaki sekizgen koşma staminam sanırım. Koştuğum, shiftle koştuğum zaman düşüyor.
Sonsuz bir döngüde yat kalk yani. Her seferinde. Sana değişik değişik mekanlar. Diğer şey de burada. Renkler falan. Ya zaten pause'a bastığımda oyunun yaptığı şu efekt oyunun amaçladığı şeyi gösteriyor aslında biraz. Brom biz sana tablo gibi random generate map'ler gösterdik. Renkler, menkler, müzik takıl işte demişler. Bir amaç yok yani. Sevdiğin yeri keşfet mesela. Bak oradan bitirebilirdik. Ama şu gemiyi merak ettim. Ne ki bu? Öyle hiçbir şey. Başka? Ha, öyle adam olacaksın Majestic işte. Inception gibi oyun. Ha, öyle aynen. Rüya, rüya gibi yani. Öyle anlamlandıramazsın ya. Burada bir şeyler var ama. Dağ mıdır? Hayır onlar değil, onlar dalga. Aa burada. Şeyimiz yer. Ama şuna bakasım var. Çıkabiliyor mu? Çık çıkamıyoruz herhalde. Öyle yani, bu da böyle bir şey. Deneme. Deneysel. Bu şey gibi biraz. L S D kullanıyorsanız buyurun gelin burom tarzı. Merdiven vardı. Etkileşim kurmuyor ki merdiven, bir önceki sefer denemiştim. Büyük ihtimal siz oynuyor olsanız bu benim geldiğim yere büyük ihtimalle denk gelmeyeceksiniz. Çünkü aşırı random her şey.
Ha, gene buraya geldik. Oha. Oha dur bir, bir dakika, bir amacımız bir şeyimiz var mı gerçekten? Pattern diyor ya. Manyak. Çok çok mu küçümsedik acaba? Yok, başa mı döndük sadece? Tamam. Aynı yere mi yollayacağım? Eğer öyleyse çok üzücü. Yok, doğru anlamışız. Random bir yer. Sonra radyo kulesi falan var. Kuşmuş uçuyor burada bu sefer. Bu ne bu lan? Yapımcının oyun yapma süreci. Ve ortaya çıkarttığı, abi ben oyun yapamıyorum bunu yapayım. Benim anla- söyleyeceklerim var. Evet, oyun yapma sürecini anlatıyor adam. Oyun üzerinde. Var o bir şey varmış. Senaryo, skripti bir şey. Ben burada ne anlatacak? Oyun yapmak çok yorucu bir süreç ve ben bunun çok başındayım. Ben bu süreci insanlara göstermek istedim diyor. Bir oyun yapabilmenin ne kadar zor olduğunu. Çok ilginç lan.
Bu ne ya? Tasarım okulunda bir profesör ona demiş ki hiçbir zaman ilk fikre odaklanıp ona bağlı kalma. Ama ben öyle olmadığını düşünüyorum diyor. Alt metini varmış lan oyunun. Dur bakalım daha neler anlatacak. İlk fikir sizin genelde kafanızda toparladığınız fikirlerin tümünden meydana gelir diyor. Aslında tükettiğinizle alakalı gibi. Benim diyor ilk fikirleri alıp şöyle biraz parlatıp çok da üzerinde durmadan ortaya atma gibi bir sıkıntım var diyor.
Hmm. Okey. Bir şey üzerinde daha çok vakit harcamaktansa oyunun adı şey neydi lan? Pattern. Şeyin üzerine çok vakit harcamaktansa o sanatın üzerinde aklına gelen ilk şeye, yani orada kafanda e, kürate etmek mi deniyor? O toparladığın fikirlerin tümünü sergilemek daha büyük bir avantaj gibi falan diyor. İlginç, ilginç fikirler var oyunda. Bir şeyler anlatmak istemiş kardeşimiz. Hocalara çok kızmış o belli. Bütün hocalarım daha fazla e, çiziktirmemi söylüyordu diyor. Kaç yaşında acaba bu oyunu yapan? Bir, bir, bir yerde bir sanat yapmak, bir ne denir, tuvalle uğraşmak da karşınıza çıkacak beklenmedik şeyler sizi şaşırtır ve o sanatı gerçekleştirir falan tarzı bir şeyler diyor. Nereye gideceğim ki? Ha, şurada. Nasıl çıkacağız ki? Kılıç mılıç koymuş. Koymamış gerçi, random.
O yüzden oyunu da random generated map'lerden yapmış. Wow. Ya söyle bakayım. Making game, the work is so much more stretching the and building the frame. Ha, oyun yapmaya gelince diyor, bu resim yapmaktan çok sınırları esnetme ve o tuvali tuval üzerindeki gerçekleştirdiğin yaratıcılık aslında diyor. Çok ilginç kafa ha. Yavaş yavaş anlıyorsun. Adam derdini anlatmak için oyun yapmış. Ne güzel lan. Çok deneysel güzel bir şey çıkmış ortaya. Nasıl gideceğim ben buraya? Ne oldu? Gün doğdu. Çok indie çok. Aşırı indie. Hani başka var mı şey hikayesi? Onu görmeye çalışıyorum da hiç havaya yükselen pıtırtı yok. Ve nasıl çıkacağım ben buraya? Neyse arkadaşlar. Sanat artık hani oyunlarda nasıl sanat oluyor? Böyle oluyor.
Hepsini oynarsak da bir manası olmuyor. Yok, cidden yayın sürelerini düşürmeye çalışıyorum. Aksine artıyor bu korona mevzusundan dolayı. Kaçıyorum ben. Bunlar iki yeni oyundu. Önümüzdeki günlerde gelecek olan indilerde. Biz de bana gelen kodları değerlendiriyorum yani. Bu kardeşlerimiz yolluyor bana. Eğer ki bana da Resident Evil üç yollasaydı onu da on dakika, o şey e, yarım saat oynardım. Çünkü bok gibi oyun. Hadi görüşürüz. Eyvallah. Ya da Mount and Blade.